Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalım Oya Sandığıma hoş geldiniz. Bu videomda size kalpli çok güzel bir oya modeli anlatımı yapacağım. Öncesinde ip numaralarımı, yazmamın rengini, numarasını, tığımı, tığlamamı hepsini söyleyeceğim. Sonrasında beraber oyayı yapıp videonun sonunda ise oyayı ütülenmiş bir şekilde göreceksiniz arkadaşlar. Siz de kanalıma abone olup bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın. Bu sayede yüklediğim videolardan haber alıp beni takipte kalabilirsiniz. Hemen ip numaralarımı söyleyerek başlamak istiyorum. altı yüz otuz beş pembe, altı yüz doksan dört yazmamın kendi rengi, üç yüz yetmiş beş kırık beyaz, hepsi Altın Başak marka. yirmi bir numara tığ kullanacağım. yirmi, yirmi bir, yirmi iki numara kullanabilirsiniz. yirmi iki numara en incesi. Yazmam Cenk marka, rengi pastel gül, kodu da altı yüz doksan dört. Yazmanın koduyla Altın Başak'taki ipimin kodu birebir aynı. Aynı şekilde renkleri de aynı. Tığlamam iki zincirle. Tığlama için YouTube'un arama çubuğuna oya sandığım tığlama yazarsanız bu işlemi nasıl yaptığımı öğrenebilirsiniz. Şimdi hep beraber oyamızın yapımına geçelim. İpimi tığıma sabitliyorum. Şöyle tığ battımdan giriyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki tığ battısına kapattım. bir, iki, üç zincir çektim, çevirdim. üç zincirimi buradaki üç zincirimin içine kapatıyorum. Bir zincir çektim, bir defa doladım. Oluşturmuş olduğum yuvama giriyorum. iki, iki alarak tığımdan çıkardım. iki defa doladım, yuvama girdim. iki, iki, iki şeklinde üç seferde tığımdan çıkardım. üç defa doladım, yuvama girdim. bir, iki, üç, dört seferde tığımdan çıkardım. Tekrardan üç defa doladım, yuvama girdim. Yine dört seferde tığımdan çıkardım. dört tane zincir çektim, aradan girdim, dört zincirimi kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. bir, iki, üçüncü tığ battısına altı zincirimi kapattım.
yedi yapalım. Çok gergin oldu. yedi zincirimi bir, iki, üçüncüye kapatıyorum. Şöyle bakın. Şimdi burada bir, iki zincir çektim. Aynı yere kapattım. Sıradaki tığ battısına sık iğne ile geçtim. bir, iki zincir çektim. Aynı yere kapattım. Sıradaki tığ battısına geçtim. Sık iğne ile bir, iki zincir çektim. Buraya kapattım. Şöyle çok minik pıtırcıklar oluşturdum. bir, iki, üç zincir çektim. Sıradaki tığ battısına kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Geri döndüm. üç zincirimin içine üç zincirimi kapattım. Bir zincir çekip ön yüzü çevirdim. Bir defa doladım, yuvama girdim. bir, iki seferde çıkardım. İki defa doladım, yuvama girdim. bir, iki, üç seferde çıkardım. üç defa doladım. dört seferde çıkardım. Tekrardan üç defa doladım. Yine bir, iki, üç, dört seferde çıkardım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. yedi zincir çektim ve bir, iki, üçüncüye yedi zincirimi kapattım. iki zincir çektim, aynı yere kapattım. Sık iğne ile yan tarafa geçtim. iki zincir çektim, aynı yere kapattım. Sık iğne ile yan tarafa geçtim. iki zincir çektim, kapattım. Bakın alt kısım bu şekilde devam edecek. Böyle. Oyamızın alt kısmı böyleydi arkadaşlar. Şimdi üst kısmına geçelim. Bakın böyle. Diğer rengimi tığıma sabitledim. Şimdi bakın burada dört zincirlik bir yuva yapmıştık. dört zincirlik yuvamdan giriyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekip aynı yere kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim, çevirdim. on zincirimi bu on zincirimin orta kısmından girip kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. on zincirimi bakın bu taraftan girip yani aynı yuvanın içine batarak kapatıyorum. iki zincir çekip ön yüzü çevirdim. Bakın böyle bir görüntü oluştu. Hepsi de on zincirden oldu. Şimdi iki zincir çektim. Buradaki zincirime kapattım. Bu bir. iki zincir çektim, girdim, kapattım. iki. iki zincir çektim, girdim, kapattım. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi şöyle orta kısımdan bakın ortadaki on zincirlik alandan girdim. Bir de buraya kapattım. Tekrardan iki zincir çekip yan tarafa kapattım. bir. Devam ediyorum. Bu tarafa da sekiz tane yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Dilerseniz şöyle alttaki yuvaya kaydırmayla kapatıp bir zincirde çekebilirsiniz. Ve kesiyoruz. Evet bakın böyle oldu. Bir tane daha göstermek istiyorum ben. Burada hava bir açılıp bir kapandığı için e, videomun renginde değişiklikler olabiliyor. Hemen bir tane daha yapayım şuraya. İpimi tığıma sabitledim. Gerçekten çok kolay bir model. Şöyle bakın. Burada dört zincirlik alanımız vardı. dört zincirlik alanımdan giriyorum.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çevirdim. Orta kısımdan girdim, kapattım. Tekrardan on zincir, şöyle bakın. Yine dört zincirlik yuvama on zincirime girdim. Kapattım. iki zincir çekip ön yüzü çeviriyoruz. iki zincirimi kapattım. bir, iki zincir çektim, girdim, kapattım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir de bu aradan giriyorum, kapatıyorum. iki zincir yan tarafa kapatıyorum. bir oldu. Devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir de yuvama girip şöyle içinden geçirip bir zincir çekip kesiyorum. Evet, bakın böyle minik kalpler oldu. Modelimi biraz büyütüp ütüleyip geliyorum. Evet, oyamın bitmiş ve ütülenmişi bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bence güzel, değişik bir model. Ee, yine altını farklı, üstünü farklı yerden esinlenip de yaptım. Yani üstünü de görmüşsünüzdür bu oyanın, altını da görmüşsünüzdür. Ama bu ikisini bir arada eminim ki bu videoda ilk defa görüyorsunuzdur. Bence güzel. Ben olsam böyle bir oyayı severek yapardım. Özellikle şu kalpleri yapmak bence çok keyifliydi. Yapmak isteyen herkese kolay ol-, kolay gelsin, kolay olsun <laughs> diyecektim. Evet, hem kolay olsun hem kolay gelsin. Ee, kanalıma abone olup beni takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Elimden geldiğince her gün sizlere böyle, e, yeni modeller göstermeye, güzel modeller, her gün yeni model gösteremem ama böyle her gün beğendiğim güzel modelleri renklerle kombinleyip gösterebilirim.
Tabii gönül ister ki her gün yeni yeni modeller gösterelim ama o kadar üretken <laughs> değilim maalesef. Söyleyeceklerim bu kadar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.